Arkadaşlar Aydın Yayınları A Y T Kimya Denemeleri birin soru çözümleriyle birlikteyiz. Birinci sorumuzda şemada kuantum sayıları ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kuantum sayıları bir baş kuantum sayısı N ile gösterilir ifadesi doğrudur. Açısal momentum kuantum sayısı L ile gösterilir arkadaşlar. Açısal momentum kuantum sayısı sıfır ise S orbitalini temsil eder. E, açısal momentum kuantum sayısı bir ise P orbitalini, iki ise D orbitalini, üç ise F orbitalini temsil eder. Ve bu orbitallerin şekillerini gösteren kuantum sayısıdır. Açısal momentum kuantum sayısı. M L değeri ise manyetik kuantum sayısıdır. Orbitallerin uzaydaki yönlenişini gösterir. Doğru cevabımız D şıkkı olur. N değeri iki, L değeri bir olan orbitalde en fazla altı elektron bulunur. N değeri iki baş kuantum sayısı, L değeri bir, P orbitali iki, P orbitali, P orbitali üç tanedir. Maksimum altı elektron alır. altı tane elektron bulunur. N değeri üç olan enerji düzeyinde üç tür orbital bulunur. Arkadaşlar enerji düzeylerinde enerji düzeyi sayısı kadar orbital bulunur. Birinci enerji düzeyinde bir tür S orbitali, ikinci enerji düzeyinde S ve P orbitali, üçüncü enerji düzeyinde S, P ve D orbitalleri, dördüncü enerji düzeyinde S, P, D, F orbitalleri bulunur çeşit olarak. N değeri dört, L değeri iki, N değeri dört baş kuantum sayısı, L değeri iki olan D orbitalini göstermekte, dört D orbitali, sahip olan orbital dört D orbitaldir ifadesi de doğrudur. İkinci sorumuzda yandaki periyodik cetvel kesitinde bulunan X elementi birinci periyot sekiz A grubunda yer almaktadır. Arkadaşlar birinci periyot sekiz A grubunda yer alan X elementimiz helyum elementidir. Bunu bizden bilmemiz isteniyor. Dolayısıyla helyum hemen ardından neon, arkasından da e, argon gelir. Argon elementi. Helyum sekiz A grubu elementi olduğuna göre T elementimizin flor olduğu, K elementimizin oksijen olduğu, M elementimizin de azot olduğunu bilmemizde fayda var bu soruyu çözerken. Her bir elementin hangi her bir harfin hangi elemente karşılık geldiğini bulmuş olduk. Buna göre Y'nin atom numarası on sekizdir. Dolayısıyla Y elementi arkadaşlar argon demiştik ama yine yazalım. bir, helyum birinci periyotta bulunduğuna göre bir, iki, üçüncü periyotta bulunacak. iki, sekiz, sekizden atom numarası on sekizdir ifadesi doğrudur. M'nin hidrojenli bileşiğinin sulu çözeltisi bazik özellik gösterir. M'ye ne demiştik? Azot demiştik arkadaşlar. Dolayısıyla hidrojenli bileşiği ne olacak? N H üç. N H üç amonyak bir bazdır. Bunu bilmeyen kazdır arkadaşlar. Amonyak bir bazdır. Sulu çözeltisine hidroksit eksi bir iyonu verir.
M'nin birinci iyonlaşma enerjisi K'dan büyüktür. Arkadaşlar şurada grupları da yazarsam belki daha iyi olacak. Burası beş A grubu, altı A grubu, yedi A grubu ve sekiz A grubu şeklinde ilerliyor. beş A grubu elementleri elektron dağılımları N S kare N P küp ile sonlanır. Dolayısıyla küresel simetri özelliği gösterir. altı A grubu elementleri N S kare N P dört ile sonlanır. Küresel simetri özelliği gösteren elementler kendilerinden bir sonra gelen gruptaki elementlerden iyonlaşma enerjileri daha büyük olur. Onun için de M'nin birinci iyonlaşma enerjisi K'dan daha büyük olacaktır. T'nin elektronegatifliği en fazladır. Elektronegatiflik elementlerin bağ elektronlarını kendilerine doğru çekme yetisiydi. Ve periyodik tabloda elektronegatifliği en yüksek olan element flor elementi. Soldan sağa doğru gidildikçe artıyor, aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça artıyordu. Bu ifade doğrudur. X ve Y'nin değerlik elektron sayıları aynıdır. X'in helyum olduğunu söylemiştik. Birinci periyot sekiz A grubunda bulunan helyumun değerlik elektron sayısı ikidir arkadaşlar. bir S kare ile elektron dağılımı sonlanır. Argonun ise arkadaşlar Y elementi de argonun ise elektron dağılımını yaptık. Son katmanda sekiz elektron var. Değerlik elektron sayısı sekizdir. X ile Y'nin değerlik elektron sayıları aynı değildir. Üçüncü sorumuzda yirmi yedi santigrat derecede sıfır nokta yirmi beş mol X gazı kapalı bir kapta dört nokta bir A T M basınç yapmaktadır. Buna göre kabın hacmi nedir? Bizden param varsa ne rahat uygulamasının sonucu isteniyor arkadaşlar. Basıncımız belli. dört nokta bir A T M basınç yapıyor. Kabın hacmi soruluyor. Mol sayımız sıfır nokta yirmi beş mol. R değerimiz sıfır virgül sıfır seksen iki ve sıcaklığımız da arkadaşlar yirmi yedi santigrat derece üç yüz Kelvin. üç yüzün sıfırlarıyla sekiz nokta iki gitti. Şu gitti burada iki, altı çarpı sıfır nokta yirmi beş. O da altı bölü dört, üç bölü ikiden bir buçuk litredir kabımızın hacmi. Dördüncü sorumuzda arkadaşlar X ve Y sıvılarının buhar basıncı sıcaklık değişimlerinin grafiği verilmiş. Evet, buna göre iki sıvı için yargılarından hangileri doğrudur? yedi yüz altmış milimetre civarı arkadaşlar açık hava basıncı. Buhar basıncı ile açık hava basıncı eşit olduğunda sıvılar kaynıyordu. Dolayısıyla X sıvısının kaynama noktası yüz artı A santigrat derece iken Y sıvısının çözeltinin kaynama noktası yüz artı iki A santigrat derecedir arkadaşlar. Yargılarından hangileri doğrudur? Bir A T M basınçta Y sıvısı yüz A, yüz artı iki A santigrat derecede kaynamaya başlar. Evet. X sıvısı K C L sulu çözeltisi ise X sıvısının K C L olduğu bize bilgi olarak verildiğine göre K artı bir C L eksi bir şeklinde iyonların ayrışacaktır.
Ee, Y sıvısı aynı molal derişimli alüminyum klorürdür. Dolayısıyla molalite molal olsa molal molal iki tane molal tanecik kaynama noktasına A santigrat derece artırmış oldu. Y sıvımızda alüminyum klorür ise eğer alüminyum artı üç, üç tane klor eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılır. Bu da molal olursa molal buradan üç molal buradan oluşur. Toplam olarak dört molallik bir tanecik var. iki molal A kadar artırıyorsa dört molal iki A kadar artıracaktır. İkinci öncülüm de doğrudur. Aynı dış basınçta kaynarken iki sıvının buhar basıncı eşittir. Aynı dış basınçta aynı ortamda kaynamakta olan tüm sıvıların buhar basınçları birbirine eşittir. Çünkü kaynama buhar basıncı ile açık hava basıncı birbirine eşit olduğunda başlar. Beşinci sorumuzda arkadaşlar X O H ve Y O H bazlarının sulu çözeltilerinin derişimleri P H ile P H değerleri verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Tüm çözeltilerde P H artı P O H eşittir on dörttür. Dolayısıyla çözeltilerin P O H değeri bir, P O H değeri beştir arkadaşlar. sıfır virgül bir molarlık X O H olduğuna göre X artı O H eksi şeklinde iyonlarına ayrılır. sıfır virgül bir moların tamamı iyonlaşırsa sıfır virgül bir molar O H oluşur ve bunun P O H değerini bulduğumuzda eksi logaritma sıfır virgül birden bir çıkar. Demek ki birinci çözeltimiz kuvvetli bazdır. İkinci çözeltimize geçtiğimiz zaman ise arkadaşlar Y O H çözeltisi, Y O H çözeltisi de Y artı bir O H eksi bir şeklinde iyonlarına ayrışacak. Fakat burada bir denge söz konusu olacak. Çünkü sıfır virgül bir molar almışız ama O H iyonu e, P O H'ı beş, P O H'ı bilinen bir çözeltinin O H iyonu on üzeri eksi P O H'tan on üzeri eksi beştir. O H iyonunun molaritesi on üzeri eksi beş, Y'nin molaritesi on üzeri eksi beş. Buradan iyonlaşan miktardan da miktar da on üzeri eksi beş molardır. Demek ki Y O H tamamen iyonlaşmıyor arkadaşlar. Ee, bunun için de Y O H da zayıf bazdır. Bu bilgilerden sonra hangisi doğrudur bunu inceleyelim. İkisine de zayıf baz demiş. Birinci öncülümüz yanlıştır. X O H'ın iyonlaşma yüzdesi Y O H'ınkinden büyüktür. Çünkü X O H kuvvetli bazdır. Kuvvetli bazlar yüzde yüz iyonlaşır. Y O H ise arkadaşlar sıfır virgül bir molara on üzeri eksi beş iyonlaşıyor. Bunun yüzde iyonlaşmasını hesaplarsak yüzde ne kadardır dediğimizde on üzeri eksi iki çıkar arkadaşlar yüzde. P O H değerleri toplamı yirmi ikidir. altı çıkması lazım. Bu ifade yanlıştır. Doğru cevabımız beş olur.
Altıncı sorumuzda potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği X artı Y Z reaksiyonu için verilmiş. Belirli koşullarda gerçekleşen bu tepkime ile ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? bir mol Z gazı oluşurken otuz kilokalori enerji açığa çıkar. O zaman reaksiyonumuza bakalım arkadaşlar. Reaksiyonumuzun delta H'ını hesaplayalım. Ürünlerin toplam potansiyel enerjisi eksi girenlerin toplam potansiyel enerjisi diyeceğiz. Buradan eksi otuz çıkacak. Eksi otuz dediğimize göre egzotermik bir reaksiyondur. Isı açığa çıkar. bir mol Z oluşurken otuz kilokalori ısı açığa çıkar. bir mol Y reaksiyona girerse otuz kilokalori ısı açığa çıkar. bir mol X reaksiyona girerse otuz kilokalori ısı açığa çıkar. Birinci öncülümüz doğrudur. İkinci öncül ileri tepkimenin aktifleşme enerjisi tepkime entalpisinin delta H değerine eşittir. İleri tepkimenin aktifleşme enerjisine baktık arkadaşlar. İleri tepkimenin aktifleşme enerjisi tepe noktası ile reaksiyonun başladığı nokta arasındaki farktır. otuz kilokaloridir. Oysa ki bizim reaksiyonumuzun delta H'ı eksi otuzdur. Onun için bu değerler birbirine eşit değildir. Ee, aktifleşme enerjisi zaten eksi değer olmaz arkadaşlar. Geri tepkimenin aktifleşme enerjisi, geri tepkimenin aktifleşme enerjisi de reaksiyonun bittiği bu nokta ile e, tepe noktası arasındaki farktır. Dolayısıyla on eksi e, yetmişten altmış çıkacaktır arkadaşlar. Geri tepkimenin aktifleşme enerjisi de üçüncü öncülümüzde yanlıştır. Yedinci sorumuzda yukarıdaki tepkime belirli bir sıcaklıkta dengededir. Bu tepkime ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Dengede olan bir tepkime bize verilmiş. Minimum enerji eğilim. Şuraya geniş bir şekilde yazıp rahat bir şekilde anlatayım. iki tane Z artı ısı. Arkadaşlar e, kimyasal reaksiyonları minimum enerji eğilim ısıdan tarafa doğru destekler. Maksimum düzensizliğe eğilim ise arkadaşlar az molden çok mole doğru destekler. Eğer minimum enerji eğilim ve maksimum düzensizliğe eğilim bir reaksiyonu zıt yönlerde destekliyor ise bu reaksiyon denge reaksiyonudur. Minimum enerji eğilim ürünler yönünde destekler. Maksimum düzensizliğe eğilim girenler yönünde destekler. İleri tepkime hızı geri tepkime hızına eşittir. Denge reaksiyonlarında ileri yöndeki hız geri yöndeki hıza eşit olduğunda reaksiyon dengeye gelir. Reaksiyon dengededir ifadesi yer aldığı için öncül doğrudur. Sekizinci sorumuzda arkadaşlar reaksiyon hızı ile alakalı bir soru. Tepkimesi ile ilgili belirli bir sıcaklıkta farklı derişimlerde yapılan deneylerin sonuçları aşağıda tabloda verilmiştir. Buna göre tepkimesi ile ilgili yargılarından hangisi hangileri doğrudur? Şimdi deney verilerimizi inceleyelim beraberce. bir ve iki numaralı deneylerde A'nın derişimi sabit kalırken B'nin derişimi iki katına çıkmış, reaksiyon hızı iki katına çıkmış. O zaman reaksiyon hızımız eşittir K çarpı B'nin derişiminin birinci kuvvetiyle alakalıdır deriz arkadaşlar. Derişim iki katına çıktığında hız da iki katına çıktığı için.
B'nin derişiminin sabit kaldığı bir aralık olmadığından dolayı o zaman bir ve üç numaralı deneylere bakıyorum arkadaşlar. bir ve üç numaralı deneylerde B'nin derişimi üç katına çıkmış. Dolayısıyla B üzeri bir ile alakalı olduğu için reaksiyon hızı da üç katına çıkmalı. dört buçuk çarpı on üzeri eksi üçe çıkacak. B'nin derişimi üç katına çıktığında. A'nın derişimi de iki katına çıkmış. Reaksiyon hızımız da dört buçuktan on sekize yani dört katına çıkmış. dört buçuk, dokuz, on sekiz şeklinde. A'nın derişimi iki katına çıktığında reaksiyon hızı dört katına çıkıyor ise o zaman bu hız A'nın karesi ile alakalıdır deriz. Hız ifademiz K çarpı B üzeri bir çarpı A üzeri ikidir. Hız ifadesinde yer alan maddeler yavaş adımda yer alan maddelerdir. Dolayısıyla üstel ifadeler katsayıyı verecek. bir B eşittir ürün olur. Bu reaksiyonun yavaş adımı. Bu reaksiyonumuz arkadaşlar net reaksiyonumuz birden fazla basamaktan gerçekleşmiştir. Ve yavaş adımımız da iki artı B'dir. Bu ifade doğrudur. Hız sabitinin sayısal değerini hesaplayalım. bir numaralı deney verisine göre e, hızımız bir buçuk çarpı on üzeri eksi üç eşittir K çarpı sıfır nokta on beş, e, sıfır nokta on beş çarpı sıfır nokta on beşin karesi. üç kere sıfır nokta on beş yazayım şöyle, sıfır nokta on beşin karesi oldu. Buradan şunu ben sıfır nokta on beş on üzeri eksi iki diye yazmış olsam bunun bir tane sıfır nokta on beşi gider arkadaşlar. Bir tane sıfır nokta on beşini götürmüş olduk. Buradan da K eşittir on üzeri eksi iki bölü sıfır nokta on beşin karesi yapacak. Hmm, evet, sıfır nokta on beşin karesi yapacak. Buradan acaba oradaki sonuç çıkarım dokuz bölü dört sonucu. Burası on beş olsa on beşin karesi on üzeri eksi ikinin karesi on üzeri eksi dört olur. yüz bölü on beşin karesi yapar bu da. on beş çarpı on beş oldu. yüzü böldüm ben arkadaşlar üçe, beşe. yirmi kaldı. beşe böldüğümde üç kaldı. Bunu da beşe böldüm. dört kaldı. Bunu da beşe böldüm. üç kaldı. Dolayısıyla dört bölü dokuz çıktı arkadaşlar. K hız sabiti. dokuz bölü dört değil. İkinci öncülümüz yanlıştır. A'nın derişimi iki katına çıkarıldığında tepkime hızı gördüğünüz gibi karesiyle alakalı olduğu için iki katına çıkarttığınızda dört katına çıkar. Bu ifade de yanlıştır arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuzda H N O iki ve hidrojen siyanür iyonlaşma denklemleri verilmiş. İyonlaşma sabitleriyle beraber buna göre yargılarından hangileri doğrudur?
K A denge sabitlerine baktım. H N O ikide daha büyük. K A denge sabiti büyük olan asit diğerine göre daha kuvvetlidir. İyonlaşma yüzdesi daha fazladır. Daha fazla iyonlaşıyordur. Bu bilgiden sonra öncüllerimizi inceleyelim. Hidrojen siyanür H N O ikiden daha zayıf asittir ifadesi doğrudur arkadaşlar. İlk kullandığım ifade buydu zaten. Doğrudur. N O iki, H N O ikinin konjüge basıdır. Bir asit e, ne yapmış H N O iki arkadaşlar? H O, H iki O'ya bir tane proton vermiş. Proton verenler asit olarak davranıyordu. Proton olanlar baz olarak davranıyordu. Reaksiyonu ters düşündüğümüzde bu sefer H üç O artı bir bir tane protonu vermiş asit. Bu da baz. Dolayısıyla H N O iki ile N O iki birbirinin konjüge asit baz çiftidir. Bu ifade de doğrudur. H N O iki ve hidrojen siyanürün eşit derişimli sulu çözeltilerinin aynı sıcaklıkta pH değerleri farklıdır. Çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar iyonlaşma sabitleri, denge sabitleri farklı. Ondan dolayı da pH değerleri farklı çıkacaktır. Hidrojen iyonlarının derişimleri farklı çıkacağı için bu ifade de doğrudur. onuncu sorumuzda iki litre su üzerine bir miktar kalsiyum florür katısı eklenerek belirli sıcaklıkta doymuş çözelti hazırlanıyor. Doymuş çözelti hazırlanırken flor iyonu molar derişiminin zamanla değişimi yukarıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre kalsiyum florür katısının bu sıcaklıktaki çözünürlük çarpımı nedir? Kalsiyum florür katısı su içerisinde kalsiyum artı iki, iki tane flor eksi bir şeklinde iyonlarına ayrılıyor. Flor eksi bir iyonlarının derişimi iki çarpı on üzeri eksi dört molar olduğuna göre kalsiyum artı iki iyonlarının derişimi on üzeri eksi dört molardır. Buradan da ayrılan miktar bu. Bu zaten katı olduğu için dengeye etki etmeyecek. K Ç Ç eşittir kalsiyum artı iki iyonlarının derişimi çarpı flor eksi bir iyonlarının derişiminin karesi katsayılar üstü olarak etki edecek. K Ç Ç değeri bize soruluyor. on üzeri eksi dört çarpı iki çarpı on üzeri eksi dördün karesi dediğimiz zaman arkadaşlar dört çarpı on üzeri eksi on iki sonucuna ulaşırız. on birinci sorumuzda tepkimesi en küçük tam sayılarla denkleştirildiğinde yükseltgen maddenin katsayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olur? İyot elementi yalnız başına bulunan element, değerliği sıfırdır. Hidrojen artı bir, oksijen eksi iki, azot artı beş yükseltgenme basamağına sahip. Oksijen eksi iki, hidrojen artı bir, iyot artı beş yükseltgenme basamağına sahip. Oksijen eksi iki, azot artı iki, oksijen eksi iki, hidrojen artı bir yükseltgenme basamağına sahiptir.
Redoks reaksiyonları denkleştirilirken öncelikle reaksiyon oluşturan her bir elementin yükseltgenme basamağı yazılır. Daha sonra yükseltgenme basamağı değişen elementlerden yarı reaksiyonlar yazılır. İyot sıfırdan iki tane iyot sıfırdan bir tane iyot artı beşe. Önce atom sayıları sonra da elektron sayıları denkleştirilir. on tane elektron verir. iki çarpı sıfır sıfır, iki çarpı artı beş artı on denkleştirmek için on tane elektron eksi on ilave ettik. Yükler denkleşti. Elektron verdiği için bu yükseltgenme yarı reaksiyonudur arkadaşlar. Diğer tarafta ise azot artı beşten azot artı ikiye gider iken üç tane elektron alır. Elektron aldığı için de bu da indirgenme yarı reaksiyonunu oluşturur. Bu yarı reaksiyonlardaki elektron sayıları eşitlenir. Onun için bu yarı reaksiyon üç ile çarpılırken bu yarı reaksiyon on ile çarpılarak elektron sayıları eşitlenmiş olur otuzda. İyot gördüğümüz yere katsayı olarak üç yazacağız. Ee, İyot artı beş gördüğümüz yere katsayı olarak altı yazacağız. Azot artı beş gördüğümüz yere katsayı olarak on yazacağız. Azot artı iki gördüğümüz yere katsayı olarak on yazacağız. Bu işlemler arkadaşlar sadece bizim reaksiyonu denkleştirmemiz için yardımcı olacak işlemler oldu. Şimdi reaksiyonu denkleştirmeye geçeceğiz. Reaksiyonu denkleştirirken metaller varsa önce metalleri, daha sonra ametalleri, en son oksijen, en son hidrojen şeklinde denkleştireceğiz. İyotlarımız denk, azotlarımız denk olduğuna göre şimdi hidrojenleri denkleştirmem gerekiyor. on tane hidrojen burada var. altı tane burada olduğu için katsayısını iki yazmam gerekiyor ki hidrojenler denkleşmiş olsun. on tane hidrojen denkleşmiş oldu. Şimdi oksijenlere baktım. otuz tane var. on sekiz, yirmi sekiz, otuz tane oksijen reaksiyon denkleşmiş oldu. En küçük tam sayı diyor mu? Katsayılar aşağıdaki hangisinin tam sayılarla. En küçük tam sayı dediğine göre üç, on altı, on iki. Bunlar sadeleşiyorsa sadeleştirmem gerekiyordu. Sadeleşmiyor. Onun için bu şekilde kalacak. Yükseltgen madde, yükseltgen madde. Elektron aldı, indirgenmiş oldu, yükseltgen oldu. Yükseltgenmiş oldu pardon. Elektron verdi, yükseltgenmiş oldu, indirgen, indirgen oldu. İndirgen maddemiz iyottur. Dolayısıyla katsayısı üçtür. Yükseltgen madde. Yükseltgenmiş indirgen oldu. Biz yükseltgen maddeyi arıyoruz. Azottur bizim azot artı beştir yükseltgen maddemiz. Katsayımız ondur. on ikinci soruda yukarıdaki kaplarda bulunan sulu çözeltilere alüminyum ve demir metalinden yapılmış çubuklar daldırıldığında birinci kapta bakır, ikinci kapta gümüş metalin oluştuğu gözleniyor.
Dolayısıyla arkadaşlar birinci kapta alüminyum ne yaptı? Alüminyum artı üç haline geçerken üç elektron verdi. Verilen elektronları da çözelti ortamında bakır, art, bakır bulunan bakır artı iki iyonları kullandı. Bakır katısına dönüştü. Yani çözelti ortamına alüminyum artı üç geçerken bakır artı iki iyonları da çubuk üzerinde toplanmaya başladı. İkinci kapta ise arkadaşlar gerçekleşen olayımız demir metali demir artı ikiye dönüşürken iki tane elektron verdi ve buradan demir artı iki çözelti ortamına geçti. Çözelti ortamında bulunan gümüş artı bir iyonları da verilen elektronları kullanarak gümüş katısına dönüştü. Buradaki gümüş de ne yapmaya başladı arkadaşlar? Demir üzerinde toplanmaya başladı. Olayın kimyasal denklemleri bu şekilde. Sonuçlarından hangilerine ulaşılabilir? Alüminyum metali bakır artı iki iyonunu indirger. Alüminyum elektron verdi. Yükseltgenmiş oldu kendisi. Bakıra verdiği elektronları bakırı indirgedi. Doğrudur. Gümüş iyonu demir metalini yükseltger. Demir, demir artı iki iyonu haline geçerken elektron verdi gümüşe, gümüşü indirgedi. Gümüş elektron alarak demiri yükseltgedi. Dolayısıyla yükseltger ifadesi doğrudur. Birinci kapta çözeltide katyon derişimi azalır ifadesi yanlıştır. Çünkü alüminyum artı üç çözelti ortamına geçiyor. İkinci kaptaki çözeltideki katyon derişimi değişmez ifadesi de yanlıştır. Burada katsayılar da önemli olabilir. Şunu iki ile çarpmamız gerekiyor. Dolayısıyla demir iki tane gümüş artı bir, e, demir artı iki e, gümüşe dönüşecek. Dolayısıyla iki mol gümüş bir mol demir artı iki oluştuğu için ikinci kapta katyon derişimi azalacak. İkinci kapta katyon derişimi azalır. Bir de birinci kabın reaksiyonunu yazalım. Alüminyum elektron sayılarını eşitleyeceğim için bunu iki ile bunu üç ile çarpmam gerekiyor. iki tane alüminyum artı üç tane bakır artı iki eşittir. iki tane alüminyum artı üç artı üç tane bakır. Dolayısıyla gördüğünüz gibi üç molden iki mole katyon derişimi burada da azaldı. İkinci kapta da azaldı. Birinci kapta da azaldı. Onun için üçüncü öncül yanlıştır. on üçüncü sorumuzda açık formülü verilen bileşik ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Tekli bağların tamamı sigma bağıydı. Dolayısıyla sigma, sigma, sigma bağları. Üçlü bağlardan bir tanesi sigma, iki tanesi pi bağıydı. Sigma bağı, sigma bağı, sigma bağı, sigma bağı. Bir molekülünde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane, iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane sigma bağı, iki tane pi bağı içerir ifadesi doğrudur. Bir molekülde karbon atomlarının iki tanesi S P küp. Karbon atomları tüm bağları sigma bağı ise S P küp hibritleşmesi yapar. Karbon atomu iki tane pi bağı içeriyorsa S P. Karbon atomu iki tane pi bağı içeriyorsa S P. Karbon atomu tüm bağları sigma bağı ise S P küp hibritleşmesi yapar.
İki tanesi de S P hibritleşmesi yapmıştır. Doğrudur. Yoğun fazla moleküller arasında London kuvvetleri ve hidrojen bağları, hidrojen bağları yoktur. Hidrojen bağları olabilmesi için hidrojen elementinin fon elementlerinden birisine bağlanması gerekiyor. Burada hidrojenler karbona bağlanmış. Hidrokarbondur. Bu hidrokarbonların tamamı apolardır. Molekülleri arasında London kuvvetleri etkindir. Doğru cevabımız arkadaşlar ne oldu? bir ve iki B şıkkı oldu. Arkadaşlar yeni denemede görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.